Hilvan Ziraat Odası Başkanı Hikmet İpar gerçekleşen seçime tek liste ile girerek tekrardan başkan seçildi.
Hilvan Ziraat Odası'na bağlı çiftçiler yeni başkanını seçmek için Ziraat Odası konferans salonunda sandığa gitti.
Gerçekleştirdik. Delegelerimiz oylarını kullandılar. Tek listeyle gittik. Ee, bu konuda çiftçilerimizin bize vermiş olduğu
Muhtarlar, delegeler, siyasi parti temsilcileri ve çiftçilerin katılımıyla gerçekleşen seçimde eski başkan Hikmet İpar tek listeyle seçime gitti.
biliyoruz. Bugün itibariyle Türkiye genelinde bütün ziraat odalarında
Başka aday olmayınca eski başkan İpar tekrardan seçilerek güven tazeledi.
odası olarak bugün seçimimizi gerçekleştirdik. Delegelerimiz oylarını kullandılar. Tek listeyle gittik. Ee, bu konuda çiftçilerimizin bize vermiş olduğu teveccühe gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu seçim sonuçlarının başta ülkemize olmak üzere Şanlıurfa'ya ve Hilvan'a hayırlı olmasını diliyoruz. Bugün itibariyle Türkiye genelinde bütün ziraat odalarında seçim startı başlamış oluyor. Dolayısıyla biz de Hilvan Ziraat Odası olarak bugün seçimimizi gerçekleştirdik. Delegelerimiz oylarını kullandılar.